Merhabalar herkese. Ben Nurgül Düzenli, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere üç dokuz Ekim haftasının astrolojik geçişlerinden bahsediyor olacağım. Artık Merkür Retrosu bitiyor arkadaşlar. O akıl karmaşaları artık bir yöne doğru evrilmeye başlıyor. Bir taraftan da Dolunay haftasındayız. Yani aslında dokuz Ekim'de de bir Koç burcunda Dolunay gerçekleşecek. Tüm bunların etkilerini detaylı bir şekilde şimdi anlatacağım sizlere. Öncesinde tabii ki eğitim duyurumu yapmak istiyorum. Biliyorsunuz ki on dört Ekim tarihinde astroloji temel seviye eğitimim başlıyor. Bu eğitimi çok önemsiyorum. Çünkü astrolojiyi en iyi şekilde öğrenmek istiyorsanız eğitimlerde yer almanızı tavsiye ediyorum. Çok profesyonel eğitim veriyorum. Elimden geldiğince bütün detayları öğreterek ve bol bol örnekler yaptırarak ve ödevler vererek öğrencinin de konuşma fırsatı bulduğu bir eğitim platformum var arkadaşlar. Bu eğitimde siz de benimle bir arada yer almak istiyorsanız ve profesyonel astrolog olmak istiyorsanız iletişim bilgilerinden tarafıma ulaşabilirsiniz. Evet arkadaşlar, haftanın detaylarını şimdi şöyle bir bakalım. üç Ekim Pazartesi günü Merkür Retrosu bitiyor dedik. Aslında Merkür tam hızını alamıyor. Biter bitmez aslında yeni bir şeylere başlamak uygun olmuyor. Zaten pazar günü de durağan etkisinde olacak. Ama artık bir müddettir kafamızı karıştıran, belirsizlik yaratan konularda zihnimiz biraz daha ileriye yönelik, yönelik çalışmaya başlayacak ama gökyüzüne retro yapan gezegenlerimiz oldukça fazla olduğu için bir taraftan da hala geçmişle alakalı tamamlanmamış konular var. Çünkü biliyorsunuz ki Ekim'in yirmi beşinde ve sekiz Kasım'da tutulmalarımız var. Onları daha sonra başka videolarda anlatacağım. Aslında bizim artık tutulma gündemlerini hissetmeye başladığımız gündemlerimiz var. Ee, bir taraftan yani güçlü kararların alınması demek, tutulmaya giden yolda artık yönümüzü belirlemek demek. Ama onun öncesinde bizim için önemli olan ne var? Koç burcunda bir dolunay var arkadaşlar. Yani aslında şöyle hemen bakalım, dokuz Ekim tarihinde yirmi üç elli dörtte on altı derece Koç burcunda bir dolunay gerçekleşecek. Bu dolunay aslında hafta ortasından itibaren, hatta hafta başından itibaren genel olarak bize gündem vermeye başlıyor. Tabii ki bunların etkilenme zamanları öncesinde oluyor arkadaşlar. Bazı zamanlar üç gün önceden oluyor. Bazen bir hafta önceden oluyor. Bu tamamen aslında haritanıza göre şekillenen bir durum. Şimdi bu dolunayın etkisini kesinlikle önceden hissetmeye başlayacağız. Hafta ortasından itibaren daha yoğun bir şekilde gündem oluşturacak. Koç terazi aksındaki bir dolunaydan bahsettiğimizde burası ikili ilişkiler cephesidir. Aşk ilişkilerle alakalı gündemleri karşımıza getirir arkadaşlar. Sorunlu, sıkıntılı olan ilişkiler açısından dolunay süreci Biraz daha artık her şeyin daha görünür olduğu ve netleştiği bir şekilde karar almaya itebilir. Yani özellikle altını çizdiğim bir konu var. Sorun ilişkiler açısından diyorum. Çünkü ilişkilerinizde herhangi bir sorunlar yoksa bunlar kısa, günübirlik böyle ufak tefek tartışmalar şeklinde de deneyimlenebilir. Ama çok böyle kriz olmuş durumlarınız varsa aşk hayatınızda, ilişkilerde, iş hayatınızda, arkadaşlarınızla, dostlarınızla bu dolunay önemli olacak. Hatta işte Ekim-Kasım döneminde bu Arap saçına dönen konularınız çözülmeye başlayacak arkadaşlar. Böyle çözüm aradığınız konularda yönünüzü belki krizlerle birlikte eskiden kalan bir konuları netleştirerek artık yeni bir yöne gitme var. Şimdi bu dolunaya geri döndüğümüzde bu dolunayın ascendantında yani yükselen burcunda yengeç var. Demek ki ev, aile, yuva konuları önemli olacak ve hatta tabii ki Güneş dördüncü evde, Ay onuncu evde, yani dört on aksını ilgilendiriyor. Astrolojiyi bilenler çok iyi bilir. Burası da aile, aile ile alakalı konulardır. Hem aile, hem ev, hem yuva, hem kariyer, hem toplumsal statümüzle alakalı konular. Bunların hepsi bir araya geldiğinde Ascendant'ta bir de Lilith var. Lilith yengeç var. O da çok önemli arkadaşlar. Ee, bu dolunayın ikili ilişkilerde saklanan, gizlenen sırlar varsa böyle apaçık bir şekilde ortaya çıktığı bir düzeni bize işaret etmekte. Veya kıskançlıklar. Çünkü Lilith burada gerçekten bir başrol oyuncusu şeklinde. Aile içerisinde birilerine kızgınlık da duyabiliriz. Sizden saklananları da öğrenebilirsiniz. Bir rekabet enerjisi de gelebilir. Diğer taraftan şöyle önemli bir konu var. Mars Neptün karesine gidiyor. Yani aslında önümüzdeki ortalama iki haftalık süre zarfında aslında Mars'ın retrosu da var. Daha uzun süre bunları hissedeceğiz ama şu an retro kavramını da girmiyorum. Çünkü konuşulacak çok açı var şu an. Mars Neptün karesi ortalama önümüzdeki on günlük süre zarfında bizleri yoğun bir şekilde etkileyecek. Bu demek oluyor ki aslında biraz hayal kırıklıklarını bize işaret etmekte. İrademizin düşmesi, kafa karışıklığı olan durumları getirmekte. Biraz duygusallıklar olabilir. Aynı zamanda böyle alerjik durumlar, bağışıklık sistemi sorunları şeklinde karşımıza gelebilir. Gökyüzünde söyleyebileceğim çok olumlu şeyler yok. Şimdi meslektaşlarım yorumladıklarında işte Venüs teraziye geçtiği için ve Güneş de terazi olduğu için ikili ilişkilerde çok güzel günler olduğunu söylüyorlarmış. Bana da bunları böyle yazıyor danışanlarım, takipçilerim. Şimdi arkadaşlar açılar kötü. Evet, Venüs terazide yöneticilikte. Güzel. Ee, Merkür Retrosu e, bitiyor. Evet, e, pazartesi günü bitiyor. Ve artık etrafımızı güzelleştirmek adına gayet güzel etkiler var. Ama burası Bir taraftan da ilişkilerle ilgili reddedilme, terk edilme, yara alma gibi durumlarla ilgili etkileşimleri de getiriyor. Sevilmediğimizi hissetme gibi durumlar olabilir veya özdeğer eksikliği gibi durumlar olabilir. Ama bu dönemin esas öğrenilmesi gereken konusu nedir diye baktığımızda öz değerimize yatırım yapmamız gerekiyor. Kendi değerimizi hatırlamamız gerekiyor. Sistemin istediği bu. Kendi değerinin farkında olan insanlar için bu tarz gökyüzü pozisyonları çok da yıpratıcı çalışmaz arkadaşlar. Çünkü burada biraz daha e, kendi değerimizi hatırlamadığımız için yaşadığımız problematik olayları işaret etmekte aslında gökyüzü. O nedenle eğer ki birisiyle bir sorun yaşıyorsanız ve birisine bir haksızlık ve manipülasyon yapmıyorsanız, birisine bir zarar vermiyorsanız eğer ki kendi değerinize odaklanın. Diğer taraftan tabii ki ikili ilişkilerde eğer ki adil olmayan sizseniz, arkadan işler çeviren sizseniz, manipüle eden sizseniz, başkasına ait olana yönelen sizseniz, olabiliyor değil mi arkadaşlar böyle şeyler? Yani başkasının eşi veya işte üçlü ilişkiler. Bu dolunayda zaten üçlü ilişkiler çok başrolde. Böyle bir e, durumun içerisindeyseniz bunlarla alakalı da yüzleşmeler var ve bunlarla alakalı da rekabet enerjisi çok e, açığa çıkabilir ve biraz daha e, yüzleşmeler, netleşmeler, sırların açığa çıkması gibi durumlar var. Yani bu işlerin de biraz karışma potansiyeli var diyebiliriz. Şimdi burada baktığımızda genel detaylar böyle. Burçlar bazında söylersek çok daha aslında sizin için tatmin edici olacaktır diye düşünmekteyim. Evet. Şimdi e, alerjilere dikkat dedik. Bir de şunu söylemek istiyorum. Dolunay etkisiyle hafta ortasından itibaren baş ağrıları, migren, buna benzer konular, uykusuzluklar, enerji artışı olabilir. Aynı zamanda gerginlikler olabilir. Yani bazıları için enerjim çok arttı, harikayım falan diyecekler. Bazıları diyecek ki ya çok sinirliyim diyecek. Bu dolunayda bunlar çok yaşanacak arkadaşlar. Her iki arasındaki kişilerle böyle karşı karşıya kalabiliriz. Evet, şimdi burçlar bazında değerlendirmelere geçiş yapalım. İlk burcumuz Koçlar ve yükselen burcu Koç olanlar. Yani Dolunay'ın başrol oyuncusu sevgili Koçlar. Evet, bir konu deneyimliyorsunuz. Çünkü Güneş Terazi tam karşıt burcunuzda. İkili ilişkiler, danışmanlıklar, eşle alakalı konular, evlilikle alakalı konular, ortaklı işlerle alakalı konular. Ee, sizi harekete geçiren bazı konular var. Ev, aile, yuvayla alakalı kızdıran konular da olabilir. Yani bir bazı konular sizleri stres yapmakta arkadaşlar. Bazı konular sizler için aslında hayatınızla alakalı karar vermeye itmekte. Bu dolunayla birlikte sorun olan konularla alakalı radikal kararlar alıyorsunuz. Bir yolculuk, bir yola gitmeyle alakalı gündem olabilir. Yeni bir eğitime başlamayla alakalı gündem olabilir. Zaten Merkür Retrosu da bir, e, sizin kafanızı çok karıştırdı. Böyle e, problematik işler karşınıza çıkarmış olabilir. İşte günlük rutinlerinizde hizmet ettiğiniz alanlarla alakalı eskiden kalan işlerle alakalı sorunlar çıkarmış olabilir. Şimdi onların hepsi toparlanıyor ve size bir artık ilerlemeye başlıyorsunuz bu hafta itibariyle. Netleşiyorsunuz ve bir yöne gidiyorsunuz. Burada biraz daha hafta sonuna doğru, ayın dokuzuna doğru biraz gerginlikleriniz olabilir. Sağlığınıza dikkat edin. Gerilmemeye dikkat edin arkadaşlar. Çünkü gökyüzü size dolunayı getirirken biraz daha enerjileri çok yoğun bir şekilde sizin hayatınıza dahil edebilir. Yeni girişimler ve yatırımlar açısından hala dikkatli olmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Yani hani retro bitti ve burada harika etkiler var noktasında bir şeyden yine bahsedemiyoruz. Ee, girişimler artık yavaş yavaş tabii ki yapılabilir. Ee, ama yine de burada bir pürüzler var. Ee, bazı kişiler için şöyle bir şey de olacak. İlişkiden değer görme, sevgilisinden değer görme, eşinden değer görme durumları oluşacak. Yani hiçbir sorununuz yoksa karşı tarafın ilgisini gördüğünüz, daha çok işbirliğine açık olduğunuz bir dönemde olacaksınız. Bencil değil ama işbirliğine açık olduğunuz bir dönemde olacaksınız sevgili koç arkadaşlarım. Evet, sıradaki burcumuz boğalar ve yükselen burcu boğalanlar. Boğaların on ikinci evindeki dolunay boğalara ne getiriyor acaba? Şimdi geri plan, gizli alan, E, sağlık, bilinçaltı, rüyalar. E, burayla alakalı olarak e, sağlıkla alakalı önümüzdeki hafta dalgalanmalar olabilir. E, hastane işleriniz olabilir ufak tefek. E, bazı kişiler için e, uyku problemleri açığa çıkabilir ve gerginlikler olabilir. E, bilinçaltında korkular olabilir. Gizli öfkenin açığa çıkması şeklinde, uzun süredir bastırdığınız bir konunun açığa çıkması şeklinde deneyimler de olabilir. Boğalar için Mars ikizler ikinci evinizden geçiyor ve bu dolunaya doğru giden evrede, çünkü dolunayın yöneticisi Mars ikizler. Bu sizin biraz para çıkışını işaret edebilir arkadaşlar. Bu etki bu haftada var. Yani bir taraftan para geliyor da olabilir tabii ki ama paranın gideceği yerler var. Ben boğalara şunu tavsiye ederim. Zaten tutulmalar Ekim Kasım sizi çok ilgilendiriyor ama e, bu Mars'ın ikizlerdeki transiti boyunca biraz para çıkışı var gibi gözüküyor. E, kesinlikle planlı olmanız gerekiyor. Planlı olmazsanız daha fazla gidebilir. Ama hani gelişi de var. Bu anlamda parada hız diyoruz aslında buraya. E, sadece gereksiz harcamalara karşı dikkatli olmak bu anlamda oldukça önemlidir. E, haftaya başlarken daha kararlı, iş odaklı olacağınız etkileriniz var sevgili boğa arkadaşlarım. Evet. Sıradaki burcumuz ikizler ve yükselen burcu ikizler olanlar. Şimdi sevgili ikizler arkadaşlarım beş on bir aksında bir dolunay gerçekleşiyor. on birinci evde diyoruz aslında buraya. Ee, sosyal gruplar, arkadaşlıklar, aşk, ilişkiler cephesinde bir takım kararlar var. Aslında dolunay ikizlere güzel bir açı yapıyor arkadaşlar. İkili ilişkilerde yıldızınızın parladığı bir dönem ama sorun, sıkıntı yaratan ilişkilerle alakalı kızgınlıklar olabilir, tepkisellikler olabilir.
Ee, biraz daha radikal bir karar alınabilir. Ee, genel olarak yeni bir ilişkiye başlamak için çok verimli zamanlar değildir. Dolunayda yeni ilişkilere başlanmaz aslında. Ee, burası biraz daha e, kendinizi fark ettiğiniz, ne istediğinizi anladığınız bir süreci işaret eder. Ama yıldızınızın çok parlayacağı, dışa dönük olacağınız, sahnede ön planda olacağınız, daha çok eğleneceğiniz bir süreci işaret etmekte. Size ayak bağı olan, yara veren durumları geride bırakmaya başlıyorsunuz. Tepkisellikleriniz artabilir. Mars sizin burcunuzda olduğu için öfkeler olabilir. Öfkeli çıkışlar yoğun olabilir. Bu aylarca da devam edecek. Ama ben size tavsiyem şöyledir ki spora başlayın veya bedensel aktiviteyi arttırın sevgili ikizler. Bunu da size ara ara söyleyeceğim, söylemeye devam edeceğim. Değilse çevrenizdeki insanları kırarak devam edebilirsiniz. Dikkat diyorum. Evet. Sıradaki burcumuz yengeçler ve yükselen burcu yengeç olanlar. Şimdi yengeç arkadaşlarım için de dolunay önemli. Çünkü öncü bir burçsunuz. Bu dolunay öncü burçları daha çok yoğun bir şekilde etkiliyor. Özellikle on altı derece civarındaysanız bu dolunaydan daha çok etki alacaksınız. Şimdi yengeçler için bir karar var. dört on aksında bir dolunay e, durumu var. E, kariyerinizle alakalı bir konuda netleşiyorsunuz. Ev, aile, yuva ile ilgili netleşiyorsunuz. Bir müddettir kafanızı karıştıran konularda artık ne istediğinizi bilen bir şekilde hareket ediyorsunuz. Evinizi güzelleştirmek isteyebilirsiniz. Evinizle ilgili tadilatlar, tamiratlar yapabilirsiniz. Ama hani her dolunay böyle yer değişimi, taşınma yapmaz. Ama böyle bir altyapıda böyle bir gündeminiz varsa bunun için de e, önümüzdeki hafta böyle bir gündeminiz açığa çıkabilir. E, diğer taraftan şimdi yengeçlerin geri planda gizli olan gündemler, eski ilişkiler, bunlar geriye çeken bir gündem var. E, bu geriye çeken gündemle bir erkekle ilgili olabilir veya bastırılmış bir duyguyla, öfkeyle ilgili de olabilir. Bu geri çeken konuyla alakalı gündemleriniz devam edecek. Yani içten içe bir şeye kızıyorsunuz sevgili yengeçler. Ama duygularınızı tam ifade edemiyorsunuz. İşte dolunay civarında böyle biraz daha tepkilerinizi ifade edebilirsiniz. Lilith de sizin burcunuzda. Aileye, çevrenizdekilere tepkilerinizi çok yoğun bir şekilde, hırslı bir şekilde ortaya koyabilirsiniz. Benim size tavsiyem çok duygusal hareket etmeyin. Biraz daha ne istiyorum, hedefim ne, net kararlar alarak ilerlemeniz. Çünkü bu dolunay sizlere bir karar aldırtacak olarak gözükmekte. Hiçbir gündeminiz yoksa dolunay civarı günlerde biraz psikolojik olarak işte dalgalanma, bedensel hassasiyet şeklinde de deneyimlenebilir. Evet. Sıradaki burcumuz aslanlar ve yükselen burcu aslan olanlar. Sevgili aslan arkadaşlar, bu dolunay aslında size güzel açılar yapıyor, faydalı etkiler getiriyor. Her ne oluyorsa, her yaşa- ne yaşanacak olursa olsun size faydası var diyoruz aslında buranın. Peki, üç dokuz aksında bir dolunaydan bahsediyoruz. Yani şehir dışı, uzaklar, yurt dışı, yabancılar, eğitim, öğretim, burayla alakalı Bir gündeminiz var. Bununla alakalı kafanızı karıştıran bir durum olabilir. Dolunayla birlikte netleşebilirsiniz. Bazıları için böyle ani bir şekilde yolculuğa çıkma, yola gitmeyle alakalı gündemler olabilir. Sosyal medya yayıncılıkla alakalı gündemlerle ilgilenebilirsiniz. Bir de aslında aslanlar için şunu demek istiyorum. Merkür Retrosu'nda neler yaşandı? Size bir gündem olduğunu düşünmekteyim sevgili aslanlar. Yani tekno-, teknolojik konularla ilgili neler deneyimlediniz? Burası biraz pürüz çıkartmış olabilir. Eğer telefon falan almayı düşünüyorsanız artık pazartesi itibariyle teknolojik aletlerinizi yapabilirsiniz. Aslanlar için hareketli bir dönem. Sosyal dışa dönük hareketli bir dönem ama bazı arkadaşlıklar sorun çıkartabilir. Tepkileriniz çok yoğun ve hırslı olabilir. Biraz gurur ve ego yapılabilir dolunay etkisiyle. E, haftaya başlarken böyle görevler, sorumluluklar pazartesi salı günü çok yoğun odağınızda olacak e, diyebilirim. Hafta ortasında diğerlerine, ilişkilere, sosyalliğe, arkadaşlığa çok daha fazla önem vereceksiniz. E, daha sonra da artık dolunay etkisine doğru giderken böyle biraz içsel karmaşalar şeklinde deneyimler olabilir. Geri planda bir şeye kafanızı takmış gibi görünüyorsunuz sevgili aslanlar. Hem aileyle ilgili olabilir hem duygularla ilgili olabilir bu. Gizli bir gündemle alakalı olabilir. İşte o gündem neyse açığa çıkabilir bu dolunay etkisiyle. Evet. Sıradaki burcumuz Başaklar ve yükselen burcu Başak olan arkadaşlarım. Dolunay sizin para alanınızda. Yani iki sekiz aksında sekizinci evinizde bir dolunay. Buranın olası gündemleri nedir diye baktığımızda. Şimdi harcama artışı olabilir. E, dürtüsel bir harcama. Ben hani sizin bu dönem böyle çok harcamalara yönelmenizi tavsiye etmiyorum. Bazıları estetikle alakalı operasyonlar yapmak isteyebilir. Estetik güzellikle alakalı operasyonlar yapmak isteyebilir. Dolunayda bunlar tavsiye edilmez aslında arkadaşlar. Ama ilerleyen günlerinde dolunayın yani sonraki haftalarda değerlendirebilirsiniz. E, parayla alakalı bir tartışma gündemi olabilir. Hani burası biraz parayla ilgili stres anlamına gelir düz mantık yorumladığımızda. E, diğer taraftan ikili ilişkilerle alakalı E, psikolojik bir çatışma şeklinde deneyimlenebilir. E, yani hem maddi hem ilişkilerle alakalı diyebiliriz. Çünkü Mars ikizlerde transit ediyor. Sizin kariyer alanınızda veya toplumsal statünüz alanında. E, bu Mars ikizler sizi biraz geriyor olabilir arkadaşlar. Veya birileri hani ya harekete geçeceksiniz ya da burada bir durağan enerjide olduğunuzda öfkelenme durumu olabilir. E, bu bir müddet devam edecek. E, biraz kaygılandırabilir. Ben Başaklara şunu tavsiye etmek istiyorum aslında arkadaşlar. Evet, karışık bir dönemden geçiyorsunuz aslında. Bir şey kafanızı kurcalıyor. Aslında mesela böyle çok detaycı ve araştırmacı bir şekilde hani görevlerinize odaklanmıyorsanız bir takım konuları takıntı yapıp üzerine detaycı bir şekilde araştırmalar yapıyor olabilirsiniz. Merkür düzeliyor. Kafanızı karıştıran konuyu artık geride bırakmak gerekiyor. Merkür'ün işte pazartesi günü düzelmesiyle birlikte o kafanızı kurcalayan konuyla alakalı netleşip biraz daha önünüze bakmanız gerekiyor. Ama yapabilir misiniz diye düşündüğümde Çok olmayacak gibi duruyor. Bir müddet daha kafanız e, bu anlamda. Çünkü çok irade kullanmanız gerekiyor. Mars Neptün karesi de geliyor. E, biraz e, iradenizi zor kullanacağınız durumlarda var sevgili Başaklar. Ben bu dolunayda size söyleyebileceğim çok net bir şekilde harcamalarınıza dikkat ediniz. Parayla alakalı e, beklediğiniz paralarda gecikmeler olabilir. Daha planlı olunuz. Evet. Sıradaki burcumuz teraziler ve yükselen burcu terazi olanlar. Siz de dolunayın başrol oyuncularısınız. Çünkü tam karşıt burcunuzda bir dolunay gerçekleşiyor. Ee, teraziler çok sınırlarını bazen belirleyemiyor ve hayır diyemiyor. Bu dolunayda diyecekler. Bu dolunayda netleşecekler. Sınırlarını belirleyecekler. İlişkilerle ilgili bir karar var. Bu biraz geredebilir sizi. Enerjiniz de artıyor diğer taraftan. Sağlığa dikkat edeceğiz zaten dolunay zamanlarında. Ee, özellikle sizde çok önemli olduğu için bu dolunay sağlığa dikkat edilmesi gerekiyor. Bir yola çıkabilirsiniz. Hareket halinde olabilirsiniz. Seyahatleriniz artabilir. Ee, burası biraz tartışma etkisi getirebilir elbette ki ama böyle terazilerin çok güzelleştiği, kendilerine daha çok baktıkları bir dönem aslında. Venüs teraziden geçiyor. Güneş sizin burcunuzda. Kendinizi önemsemeniz gerekiyor diye bu dolunay. Yani diğerini değil, daha çok kendinizi önemseyin, kendi değerinize odaklanın. Var olan sorunları o şekilde çözümleyebilirsiniz şeklinde bir size netliği açıklaması var bu dolunayın. Evet. Sıradaki burcumuz akrepler ve yükselen burcu akrep olanlar. Sevgili akrep arkadaşlarım, sizin için dolunayı konuşacak olsak da aslında sizin için tutulmayı konuşmamız gerekiyor. Ay sonunda yirmi beşinde sizin burcunuzda bir güneş tutulması gerçekleşecek ama şu an çok girmeyeceğim ama onun etkilerini hissetmeye başlıyorsunuz. Şimdi dolunay sizin altı on iki aksınızda oluyor. Bu ne demek? altıncı evinizdeki dolunay günlük rutinler, sorumluluklar, görevlerinizle alakalı, hizmet ettiğiniz alanlarla alakalı bir şey sizi gerebilir diye düşünüyorum. Ve aynı zamanda burada baktığımızda sağlık oldukça önemli. Sağlık hassasiyeti, sağlıkla için giderler oluşabilir. Kontrollerinizi aksatmayınız. Böyle kazalar, sakarlıklar, çarpmalar olabilir sevgili akrepler. Hayvanlarla alakalı, evcil hayvanlarla alakalı giderler e, oluşabilir. Hatta bence e, sokak hayvanlarına yardım etmeniz bu dönem sizin için çok dönüştürücü olacaktır. Haritanız tam da bu alanları vurguluyor. Uzun süredir geri planda kalan bir gündem var. Sizi stres yapan bir ilişkiyle alakalı öyle görünüyor. Ee, burada çok sabrettiğiniz durumlar var. Güneş on ikinci evinizde, Venüs on ikinci evinizde kadınlarla ilgili konular, dedikodular falan dönüyor olabilir. İşte bunlarla ilgili sırlar açığa çıkabilir. Arkanızdan konuşulanlar açığa çıkabilir. Ee, diğer taraftan baktığımızda ve ay sonuna doğru da artık o sabrettiğiniz şeylerde de radikal kararlar da alabilirsiniz. Eğer ki son bir yıldır o kararları almadıysanız diyeyim, tabii ki herkesin dereceleri bu anlamda farklı. E, tutulma dereceleri e, Kasım iki bin yirmi birden bu yana deneyimlenmekte. Evet.
Sıradaki burcumuz yaylar ve yükselen burcu yay olanlar. Yay arkadaşlarım ateş elementi bir burç olarak e, Koç dolunayından yapıcı etki alacaklar. Yani sorun yaşasanız bile yapıcı etki diyelim biz buna. beş on bir aksında aşk, ilişkiler, çocuklarla alakalı bir karara varmanız gereken konunun olduğunu söylüyor. Burası biraz pürüz çıkartabilir önce. Çocuklarla ilgili bir gider oluşabilir veya bir tepkisel durumlarınız olabilir. Diğer taraftan evlilikle ilgili ve aşkla alakalı e, sorunlar, yargısal durumlar olabilir, tepkisellik olabilir. Ama yani burada çok bilinçli olanlar için şöyle değerlendirilebilir. Bir hareket enerjisi açığa çıkıyor, bir motivasyon açığa çıkıyor. Yani ön planda yaptığınız işlerle, sahneyle ilgili yaptığınız işlerle, eğlence hayatıyla ilgili çok enerjiyi yukarıya çıkartan bir kavram var. Ee, ama burada bir hayal kırıklığı, bazıları da bir hayal kırıklığı deneyimle, deneyimlenebilir. Yani böyle hiçbir ilişki sorununuz, gündeminiz yoksa biraz daha işinizi ön planda daha çok duyurmak üzere harekete geçebilirsiniz. Gerginlik olabilir. Böyle bir gerginlik olabilir. E, spor yapmanızı tavsiye ediyorum sevgili yaylar. Hatta bunu uzun süre tavsiye edeceğim size. Mars ikizler sizleri de e, hareket haline geçirmek istiyor çünkü. Evet. Sıradaki burcumuz Oğlaklar ve yükselen burcu Oğlak olanlar. Şimdi Oğlak arkadaşlarım için gündemde ne var diye baktığımızda dördüncü evinizde bir dolunay gerçekleşiyor. Evde, ailede bir konu var. Halledilmesi gereken, çözülmesi gereken evde bir şeyler yer değiştiriyor, yön değiştiriyor, yol ayrımı olabilir, ev değişimi olabilir, ee, ev içinde stres ve gerginlik tartışma olabilir, e, işe dair bir karar olabilir. Yani Oğlaklar için çok önemli bir dolunay. Ondan dört on aksi olduğu için ve öncü burç olduğu için bu dolunayda sizin için bir etkileşim var arkadaşlar. Önümüzdeki hafta bir karar olabilir. Sağlık konusunda hassasiyetler devam ediyor sevgili Oğlak arkadaşlarım. Yani sağlıkla ilgili neler yaşıyorsunuz ben de merak ediyorum. Çünkü Mars ikizler sizin altıncı evinizden geçiyor. Ve bu çok uzun zamanda buradan geçecek retroları falan da yapacak. Sağlığınıza gerçekten özen gösterin. Daha dikkatli olarak ilerleme, ilerlemeniz çok daha iyi olacaktır. Oğlakların bir kararı var diye gözüküyor arkadaşlar bu dolunayla birlikte. Hafta ortasından itibaren de sizlere etkileri de yansımaya başlayacak. Evet. Sıradaki burcumuz Kovalar ve yükselen burcu Kova olanlar. üç dokuz aksında bir dolunay var. En yakınlarınız, kardeşler, komşular, akrabalar, burayla alakalı belki bir e, problemin çözülmesi, bir problemle yüzleşme, karşılaşma, tartışma durumu olabilir. Bir eğitimle ilgili bir yolculukla alakalı olabilir üç dokuz aksında. E, bir eğitimin bitmesi, bir yolculukla alakalı bir karar verme durumunda olunabilir. Burası biraz sizi dolunay civarında seyahatlerin, yolculukların artacağı e, gündemleri işaret etmekte. Eğitim öğretimle alakalı da e, bazı değişken yeni durumların olabileceğini işaret etmekte. Aynı zamanda aşk hayatınızla alakalı hareketliliğin olduğu bir dönem işaret etmekte. Mars ikizlerde beşinci evinizde ilerlemekte. Aşk hayatınızla alakalı hem hareketli hem de bir taraftan da gerilmeye müsait etkileriniz var arkadaşlar. Dolunay civarında bunu özellikle dikkat etmenizi öneriyorum size. Evet. Sıradaki burcumuz ve son burcumuz balıklar ve yükselen burcu balık olanlar. Sevgili balık arkadaşlarım. Para alanınızda dolunay gerçekleşiyorsunuz. Parayla ilgili gündemleriniz nelerdir? Biraz harcamalar, ödemeler çoğalabilir. E, gelir gider dengenizi tutturmaya çalışabilirsiniz. En normal yorumu bir şey için kredi çekmek, e, borçlanmak, bunlarla alakalı gündemler olabilir. Parayla ilgili düzensiz ve plansız hareket etmeyiniz arkadaşlar. Diğer taraftan evde Mars ikizler dördüncü evinizden geçiyor. Bu dolunayda bu çok önemli. Yani aslında e, hayatınızın temelleri, eviniz, aileniz, yuvanızda bir şeylerde fikir ayrılığı var gibi, bir stres var gibi. E, evinizde teknolojik sorunlar da yine gündeme gelebilir. Aynı zamanda işte ufak tefek tartışmalar da gündeme gelebilir. Dolunay civarında e, duygusal hassasiyetiniz yoğun olabilir arkadaşlar. İş konularında harekete geçtiğiniz etkileriniz var diyebilirim sevgili balıklar için. Evet arkadaşlar, on iki burcumuzu da tamamladık. E, Dolunay'ın yoğun gündemleri var. E, umuyorum ki her ne olursa olsun sizin için hayırlısı olur. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.